Öşür farz mıdır, vacip midir?
Kurban kesim vakti ne zaman başlar ve biter? Kurban kesim vakti bayram namazı kılınan yerlerde bayram namazı kılındıktan sonra başlar. Bayram namazı kılınmayan yerlerde fecirden, yani sabah namazı vakti girdikten sonra başlar. Hanefilere göre bayramın üçüncü günü akşam ezanına kadar devam eder. Şafii mezhebine göre ise bayramın dördüncü günü akşam ezanına kadar kurban kesilebilir. Bu süre içinde gece ve gündüz kurban kesilebilir. Bazı fıkıh kitaplarında gece kurban kesmek mekruhtur yazsa da bu tenzihen mekruhu ifade eder ve elektriğin bulunmadığı karanlık ortamlarda kurban kesmenin bir takım zararlara yol açacağı endişesiyle böyle bir fetva verilmiştir. Ancak günümüzde elektrik ve aydınlatma imkanları çok geniş olduğundan gece de kurban kesmek caiz sayılmıştır. Bayramın birinci günü kurban kesmek daha faziletli kabul edilmektedir. Ama günümüz şartlarında büyük şehirlerde bayramın birinci günü kurban kesimi yetişmediğinde bayramın ikinci günü, hatta üçüncü günü akşam ezanına kadar kurban kesilebilir.